Dedi, bizi şey yaptı. Ben de sabahtan erkenden kaldırdım.
Öyle oldu.
Gelirken de işte İsmetlerin ziline bastım. Yarın dedim gidersele.
Gidiyor ama.
Güle güle deyin diye İsmet indi aşağıya şey yaptı. Pazar gidiyor.
Yarın gitmiyor.
Bakalım şöyle sağını solunu toparlayalım.
İyi toparla, bir şey kalmadı.
<laughs> Yok.
Ha, o kapının arkasındaki tahtaları ne yapacaksın sen?
Bunları şeye çardak yapacağız.
Nereye?
Şu karayoldaki tarlaya.
Ha, Asiye bunun keleğini yapın.
İşler vallahi.
Yıkılmış yıkılmış. Yeniden yapacağız onları.
Yap yap, vallahi iyi olur.
Fatma diye daralıyorum köy içinde. Gider içermişse bir otururuz diyor.
Ya ben valla daraldım gideyim.
Orada gider oturur, o yalanını
Benim kelim de çok güzel.
Ha.
yapsın.
Dedim öyle fazla tahta varsa kelin altını döşeyecektim ben.
Yok işte onu şey yapıyor. Oraya taşıyacağız. O başlı mantar olmuş. Çürümüş.
Çok sağ ol abi. Ben bir tane tahta aldım, helal et.
Al sen al yine de birkaç tane alırsan al.
Ha? Sen ayrı birkaç tane ben alırım.
Ben bilmiyorum hangisi sana yarar.
Ya ufakla var ya birer metre boyunda Ahmet amca.
Aha.
Onlardan.
Tahtalar iyi keliyor olur.
Şunlar geliyor işte, şunları gitsin. Gerikileri artık.
Daha olur keliyor.
Şurada da vardı, ondan oldu.
Hani
Tahta.
tahtalar şey yaptılar bırak. Mal giriyor değil.
Ne malı ya, burada tahtalar var.
Alacağız işte biraz.
Aha burada tahtalar var. Ha bunları diyorum, baksana bunlar. Bunları da atalım oraya.
Şuradan mal giriyor diye kapatıyor. Şu yakacakları ayıralım diyorsun. Hani samanlık yıkıyordu kocalan samanlığına ok gibi roket mi bu?
Ama direğe tek bir şey de olmaz mı?
Yok vallahi yere düşer direkt.
Kim? Hayır.
Vallahi koyulmaz ama bu önüne. Geri gidemez frenden. Önüne orada burada direkt olsa yüksek.
Belki yıkıyorsan şu arabayı alayım ben bir.
Yok arabaya bir şey olmaz.
Al al oğlum. Olabilir, al sen al.
Bunu düşürdü mü tamam.
Yok yok, şu ağaç belki aşağı kayabilir. Al, alsın daha garanti.
Harmandaki odunlarda da çok şey var. Evşilik. Ama bu tahtalardan getirsek orada da çok kötü şeyler çıkar. Bana bak, üsttekiyle hemen bu yana gelmesin.
Gelmez.
Şöyle yapma, yapsana ya. Öbür taraf tutacak. Dur.
Kaç sen bırak. Kaç lan. Altına sür, altına şey. Ha öyle tut öyle. Ben yenileyim. O yanına çekme sen. O yanına çekiyor. Şey var bak, çivi var, görüyor musun? Çivi. Çivi var, çivi. Ağaç.
Çivi olur muhakkak, çivi vuruyorlar.
Ver şu şeyi, demir tahtayı.
Aha.
Çıralı çıralı ha. O olmaz, o çıkmaz olay, onu başaramaz. Çok derinde.
Aha şu çivi.
Hadi.
Niye gülüyor? <laughs> Ah, aha bunu al.
Böyle yıkıcıyım, yıkıcı.
Tamam da altına girme. Bak bak orada bile varmış. Görüyor musun şu kapının üstündeki ağaç çiviyi görüyor musun?
Çivili çivili.
Geçmeli. Nasıl yapacaksın şimdi?
Çivili ya.
Vallahi.
Bırak, boş ver ya. Şunları alıyorum.
Nasıl çıkarmışlar bu koca ağacı ya?
Oy anam.
Böyle bir sağlam bir taş bir gelin.
Aha buralarda ne kadar. Nereye de amca?
Efendim.
Çivili. Baksana oyulmuş altı. Çivi üstten oyulmuş.
Çivi bu yanda, o yanda çivi yok.
Var.
Ya o yanda çivi yok.
Aha şurada da var. Bak oymuş. Aha oradan da çivi çık. Pancarları doldurmuş yine tarlaya. Odun lazım. Aa, bunları getirin getirin yığın oraya şeye. Evin önüne, iki araya, bahçeye. Eşi neyle sıkacak odun? Odun lazım. Bak tam ekşi pekmez şeyi. Odunu. Benim de pancar bir kazan bilmem çıkar mı? Pekmez. Bir kazan olsa bize rahatlıkla dökese çeker. Babaannem geçen sene 5 kazan. Ben 2 gün yardım ettim ona. Çıkarmasına, soymasına, gece gündüz yağmurda filan ne kadar eziyet çektik. Çadır kurduk üstüne, bir görsen çadırların altında. Zor oldu onların sıkması. Allah, onlar tam eşi de şahane yana.
Kendiliğinden gider aşağı.
Çivili.
Yakacak çok can. Vallahi tam evşilik burası.
Ya. Bak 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 ne yapıyor bak.
Vay! Aşağıda.
Ben arkadan doğru.
Al buradan ayırsan kendini alma.
Yok yok ben aldım.
Yok. He.
Bak şuna.
Gördüm. Nasıl çürümüş, dur hiç elleme.
Aa.
Alacağım bir saniye az bekle.
Olur.
Para koyuyorlar. O çerin perenin içinden o para kime çıkarsa bir sevinirdik, bir sevinirdik o parayı bulduk. Bize diyor bana çıktı diye. Allah bilir 10 kuruş mu, 50 kuruş yokmuş, belki 5 kuruşmuş.
Ne paraydı ama eskiden. Değerli bir paraydı, değerli.
Ne günler yaşadık, ne günler.
Değerliydi o para. Kıymetli paralar.
Evet.
Ha?
Daha şurada 15 sene önce 50 milyon büyük bir paraydı.
Ha. Herkes 20 takıyordu düğünlerde.
Hemen olduğu yere at, tepeye atma. Şimdi oralara odun gelecek ya. Olduğu yere at at.
Düğünlerde 20 lira takıyorlardı. Büyük para zannediyor.
Daha yakın zamanda ben çok iyi biliyorum. 5 lira, 10 lira. Yani 10 lira değil, 5 milyon, 10 milyon deniyordu ya. Şimdiki 5 liralar var ya. O zaman düğünlerde takılıyordu o para. Şimdi 50'yi takamıyor.
Kim o?
Bir şey diyemiyor.
Neden Mustafa ama?
Yok, bize bir şey diyemiyor. Of of. Babam ah babam, o direkleri babam sen dikmişsin. Hiç ne çürümüş ne bir şey, baksana Ahmet.
Niye çürümüyor? Taşın üstünde su ona ulaşamıyor. Üstü de uzatmalı kapalı.
Hiç ne çürümüş ne bir şey.
Çürür mü su almayınca? Ahşaba su almayacak. Ahşaba su olmayacak. Ahşap kurulacak devamlı. Rütubet almayacak, nem almayacak.
Zaten köyde bir de nem de yok ya. Bunların odunlarını nasıl getirdi acaba? Neyle getirdi? Neyle getirdi biliyor musun? Kömüş arabasıyla, öküz arabasıyla, kaan arabasıyla, traktör müraktör ne?
Kaan arabasıyla geliyor.
Nerede? Nasıl getirdi acaba bunlar?
Getirmez, mandadaki gücü biliyor musun?
Ben bile var ya dağdan çoktur kömüş arabalarını odun yığıp da Kovacak'tan alıp geldim.
Manda diyeceğim, manda. Manda, manda. Sen hiçbir şey etme. Bu bile elinden kesilen şey yapılan.
Antika onları biz yapıyorduk. Bizim bu kiremitlerden kiremit ocağımız vardı. Çocuklar. Bu kiremitleri biz yapıyorduk biliyor musun? Kalıbını böyle ben bile böyle şeye döküyordum.
Fabrikası, fabrika. Fabrika, fabrika al anlat.
Bak şimdi böyle bir şey vardı.
Al anlat, koymasını kur, koymasını.
Kalıbı. Böyle bir tane kalıbı var. O kalıbın üstüne onu şey yapıyorduk böyle. Çamuru koyuyoruz böyle elimizle ediyoruz, öyle ediyoruz, böyle ediyoruz.
Gidiyoruz böyle o meydana kürüyoruz. Geliyoruz o kalıptan tekrar çok yaptım ben onları. Gölün yanında.
Kiremit fabrikası vardı desene anne.
Öyle kiremit fabrikası vardı böyle fırınlıyordu biliyorsun.
Nostalji kiremit, nostalji değil.
Nostalji olduğunu bilmiyorum da bu şimdiki şey kiremiti ya.
Nostalji demek eski.
Eski değil, bunun adı var. Alafranga değil bu. Alaturka mı ne bu?
Alafranga. Bu alafranga düzleri Alaturka. Sonradan çıkar. Şuna bak. Hiç bozulmuyor.
İşte bunlar yani ben yapılışını şahane biliyorum bunu.
Biliyorum ama unutmuşsun.
Ay. Unutur muyum ya? O kalıp bile gölün yanında yaptığımız. Ondan sonra kuruyor, çamur kuruyor. Beri tarafta fırın var. Yerin altında fırın. Fırına getiriyoruz böyle diziyoruz, diziyoruz, diziyoruz. Fırının yakacak yeri var, yakıyoruz. Üzerlerini böyle kapatıyorum. Alttan böyle hani kömür yapıyorlar ya.
Ya.
Aynı öyle kıpkırmızı olana kadar bu kiremitle. Ondan bir de sonra çıkarıyor.
Pişiyor, pişiyor, kızarıyor.
Pişiyor, pişiyor, kızarıyor, satıyordu. Benim babamın yapmadığı bir şey yok. Ah baba.
Ya.
Ah babam, ah nerede? Yok, yok oldun gittin ya.
Gelin Mustafa da yapıyordu.
Onun da mı gölün yanında yapıyorlar?
Ya.
Onunki, onlarınki
Gelin Mustafa. Gelin Mustafa. Getirip bir alaydı.
yok ki.
Öyle şöyle.
Bak o zaman sen.
Mantar gibi. İyisin.
Tabii yağmur inmiş onlara. Üstü bu sene karda hepten göçmüş.
İşte.
Geliyor, geliyor.
Gelmez, gelmez.
Aha bundan ne odun çıkar, ne odun çıkar.
Gelmez.
Yığılı alın. Ay, aman bir sakatlık olmasın da. Yağmur yağıyor. Samanın otların altına gelenle de çürümüş.
Şimdi aktaralım. Sonra yuvarlaya.
Şunu çıkaracağım, şunu çıkaracağım. Bir dakika dur.
Ay, ben tutuyorum hadi.
Sen tutma, tutma. Vallahi bir şey olmaz. Sen bırak.
Tamam hadi.
Şunu çıkaracağım ben. Dur sen.
Yalnız çıkarabilecek misin?
Çıkarırım. Dur sen. Sen şunları atayım, korkma.
Ya şu adam yuvarlanır diye korkuyorum.
Vallahi yuvarlanmaz. Onun desteği var.
Aa, şuranın şu ön tarafı odun. Ha, o kiremitlerin altında mı var?
Ha, her taraf dolu.
Ağacı devirelim mi? Burası var ya, babamın samanlığı, biz yapıldığını bilmiyoruz. Abim biliyor mu bilmiyorum. Sen biliyor musun buranın yapıldığını?
Biliyorum.
Şimdi bakılmadı, üstünün kiremitleri filan bakmayınca yağmur almış, çürümüş. Ondan sonra geçen sene yıkılmışydı. Bu sene geldik büyük karda daha çok göçmüş,
Çökmüştü, göçmüştü mü?
çökmüş.
Göç başka, çökme başka.
Ondan sonra biz de dedik madem öyle sağlam kelestelerini alalım. Odun edelim, yakalım. Şu arabaya sıçrarsa vallahi kötü olur.
Vallahi sıçramaz. Ama ben buraya atıyorum, korkma.
Kötü olur.
Hiçbir şey olmaz.
Ondan sonra herkesin burada da oduna ihtiyacı var. Ziyan olmasın hep. Bunlardan ah oğlum bu odunlardan bu kütükleri deden bile çok emeği var. Bunları evin altından damdan çıkardı. Araya yığdık. Aradan harmana taşıdık. Harmandan kestiler. Tekrar buraya taşıdılar. Kaç kişi bir oldular. Dedem bile bunlara eli çok eli sürüldü dedem. Çoğu keleste bunların dam evin altından çıktı. O bizim evin altından. Şimdi de işte böyle yıkıyoruz, bilmem ne olacak.
Nereye atacağım o şeyleri?
Eş odunlarını verme.
Hemen.
Ya bunu eş odun bak. Bunlar ayak bulamasın ha. Kazanın altına sürüp süreceğim. Niye de iyi yana. İyi tahtalar iyi tahta.